Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif Hoca. Bu videoda lordozu inceleyeceğiz. Öncelikle biraz teorik bilgi aktaracağım. Videonun sonlarına doğru da bir antrenman programı uygulayacağız. Direkt egzersizlere geçmek isterseniz videonun altından egzersiz bölümünü seçebilirsiniz. Omurgamızın boyun ve bel bölgesinde doğal bir lordozumuz zaten vardır. Bunun var olmasının sebebi herhangi bir şok ya da travma durumunda vücudumuzu absorbe etmek ve vücudumuzun dik duruşunu, postürünü hep sabitlemektir. Biz bu doğal kavislenmeye konvak eğrisi deriz. Doğal eğriliğin normalden fazla olmasına hiperlordoz ya da lordotik postür bozukluğu deriz. Bir de hipolordoz var. Bu belin düzleşmesi halidir. Bunu başka bir videoda inceleyeceğiz. Normal lordoz açısı 20-45 derece olarak kabul edilir. 20 derece genelde azalmış lordoz ya da hipolordoz olarak tanımlanır. 45 derece ve üzeri de hiperlordozdur. Lordoz tanısı almak için yapılması gereken ölçümler var. Bu ölçümleri şu anda videoya listeledim. Dilerseniz SS alıp kontrol edebilirsiniz. Tanı almak için bir hekime danışmanız gerekebilir. Özellikle ağrılı ve akut dönemdeyseniz, lordotik postür bozukluğuna ciddi ağrılar da eşlik ediyorsa bir hekime danışıp tanı almanız ve tedavi yöntemi uygulamanız gerekebilir. Eğer ağrınız yoksa, sadece şekil bozukluğu dikkatinizi çektiyse bir fizyoterapist ya da bir antrenörden destek alıp ölçümlerinizi yaptırabilirsiniz. Biraz türlerinin üzerinden geçelim. Fizyolojik lordoz olarak tanımladığımız şey omurgamızın doğal postürüdür. Doğal postürümüzde servikal lordoz, torakal kifoz, lumbal lordoz ve sakral kifoz vardır. Yandan bakınca doğal bir S harfi görünümü vardır. Bunların dengeli olması gerekir. Hiperlordoz yani kalçanın dışarı doğru çıkık olması bu dengeyi bozar. Patolojik lordoz yani artmış hiperlordoz. Lumbal yani bel bölgemiz, servikal yani boyun bölgemizdeki doğal lordoz durumunun artmış olması hali olarak tanımlıyoruz. Son olarak düzleşmiş lordoz yani hipolordoz, bel ve boyun bölgesinde doğal kavisin azalması ya da bazen yok olması durumudur. Bunu da beldüzleşmesi olarak tanımlayabiliriz. Peki anatomik olarak ne yaşanıyor? Biraz onu konuşalım. Bedenimizin dengesini bozan zayıf ve gergin kaslar vardır. Bir kemiği düşünelim. Her yerinden tendonla kaslar bağlı. Kuvvetli olan ve gergin olan kaslar kemiği kendine doğru çekerken zayıf olan kaslar kemiği istenilen performansta tutamaz. Ve böylece postürümüzde yani kemiğimizin durduğu açıda değişimler olur. Biz bu değişimlere postür bozukluğu diyoruz. Hiperlordoz yani kalçanın dışarı doğru çıkık durduğu, karnın öne doğru gittiği postür bozukluğunda zayıf kaslarımız abdominal kaslardır. Özellikle transversus abdominis, gluteus maximus ve medius kalça kaslarımız, bir de hamstring yani arka bacak kaslarımız zayıf kaslarımızdır. Gergin yani kısalmış kaslarımız erector spine, bel ekstansörlerimiz, iliopsoas kalça fleksörlerimiz ve rectus femoris yani quadriceps kas grubunun bir parçası. Peki neden lordoz oluruz?
Kas dengesizliklerimiz, uzun süreli yanlış postür yani günlük rutinlerimizdeki bozukluklar, gebelik, obezite durumu, topuklu ayakkabı kullanımı, bel travmaları ya da çocukluk döneminde yaşanan gelişimsel problemler, örneğin serebral palsi gibi. Lordozdan nasıl şüpheleniriz ve ne zaman doktora gitmeliyiz? Bel ağrısı, özellikle bel çukurunda tutukluk ve kasta kasılma hissi olur. Karın bölgesinde zayıflık ve karnın öne doğru sarkması, kalçanın geriye doğru çıkıntılı durması, bel çukurunun çok fazla artması. Boyun ve sırt ağrısı, ileri seviyelerde siyatik ağrısı, bacaklarda yorgunluk, ayakta dururken karnın öne doğru gidip vücudun geriye doğru yatması halinde lordozdan şüphelenebilirsiniz. Bu postür problemine çok ciddi ağrılar eşlik ediyorsa bir hekime danışmanız gerekiyor. Lordoza eşlik eden bir fıtık ya da başka bir omurga problemi varsa bu tanıyı hekimden alıp tedavi yöntemine başlamış olmanız gerekir. Eğer omurgada başka bir problem yoksa bir fizyoterapist ya da bir antrenörle çalışıp postür düzeltici egzersizler uygulayabilirsiniz. Gelelim egzersiz kısmına. Amacımız pelvik hizalanmasını düzeltmek, mobilite ve stabiliteyi arttırmak. Gergin kasları esnet, zayıf kasları güçlendir. Nefes ve kor bölgesi kontrolünü geri kazan, pelvis bölgesini doğal nötr pozisyonuna geri getir. Bir de son olarak bunu etkileyen günlük rutin alışkanlıkların değiştirilmesi gerekiyor. Teorik olarak çok daha detaylı bir yazı hazırladım. Videonun açıklama kısmından inceleyebilirsiniz. Birkaç tane de öneri verip sonra videonun konuşma kısmını kapatıp egzersiz kısmını başlatacağız. Uzun süreli oturmaktan kaçının. Egzersizlerden önce mutlaka ısının ve her egzersiz bitiminde mutlaka stretching yani esneme yapın. Masa ve sandalyenizin ergonomisini ayarlayın. Yattığınız yastık çok yüksekse belki onu biraz düşürebilirsiniz ya da ortopedik bir yastığa geçebilirsiniz. Yatağınızın yapısı sizi etkiliyor olabilir, bunu inceleyebilirsiniz. Core yani bedenimizin merkez bölgesini gün içerisinde de aktif tutmanızı öneririm. Şimdi videonun egzersiz kısmına geçiyoruz. Eğer hiperlordoz tanısı aldıysanız ya da videonun başında bahsettiğim belirtiler çok ağrılı olmamak koşuluyla sizde varsa, şimdi başlayacağımız egzersizleri haftada 4 gün ya da 3 gün olacak şekilde uygulamanızı tavsiye edeceğim. Her gün kaslarınıza yüklenmek yerine gün aşırı yüklenmeniz çok daha doğru olacaktır. Bir gün egzersiz yapıp bir günü boş bırakabilirsiniz. Buyurun antrenmana geçelim. Lordoz hareketleri için yere serilecek bir mat ya da bir havluya ihtiyaç duyacağız. Matınızı serdikten sonra kontrollü bir şekilde omurganızı mindere yerleştirin. İlk hareketimiz pelvic tilt. 8 tekrar yapacağız ve video boyunca sizinle birlikte uygulayacağım. Ellerimiz yanda, ayaklarımız kalça genişliğinde açık. Hareketi görebilmeniz için ben ellerimi kaldıracağım. Bizim doğal bir bel boşluğumuz vardır. O boşluğu hisset. Fakat lordozun varsa bu boşluk çok daha yattığında geniş olacaktır. Hareketimiz şu. Nefesi verirken pelvis kemiğini öne doğru yuvarlayıp bel boşluğunu tamamen kapatmanı isteyeceğim. Ve nefes alırken tekrar rahatlatacağız.
Ver nefes, pelvisi içeri doğru çek, karnını yere doğru yaklaştır ve nefes alırken serbest bırak. Ver nefes, tekrar pelvisi yuvarla, belini mindere tamamen yapıştır ve karnını sık. Nefes al, serbest bırak. 5 tekrar daha yapacağız. Nefes verirken pelvisi içeri doğru topladım, belimi yapıştırdım. Nefes alırken belimi tekrar açtım. Nefes al. 2 tane daha yapacağız. Ve son. İkinci hareket için kedi pozisyonu aldık. Ellerimiz kendi omuz genişliğimizde açık. Dizlerimiz kendi kalça genişliğimizde açık. Ayaklarımızı mindere yatırdık. Hareket şu. Nefesi verirken başımı içeri alacağım ve omurgamı yavaş yavaş kedi gibi kabartacağım. Tavana doğru yükseldim. Sonra bel bölgesinden başlayıp omurgamı yavaş yavaş tekrar nötr pozisyona getireceğim. Olmaması gereken şey şu. Aşağıya geldiğimde ekstradan bel boşluğumu serbest bırakmıyorum. Bir de şu şekilde omuzlarımı serbest bırakmıyorum. Kürek kemiklerim birbirinden uzak ve omuzlarım sabit. Pelvisi içeri doğru topladım ve nötr pozisyona getirdim. Harekete buradan başlıyoruz. 8 tekrar yapacağız. Başını içeri soktun. Nefes verirken bütün omurganı tavana doğru kabart, esnemeyi hisset. Nefes alırken tekrar omurganı düzelt. Birinci tekrar bitti. 2 geliyor. Başını içeri soktun. Nefesi ver, yüksel. Belinde ve omurganda esnemeyi hisset. Nefes al. Nötr pozisyona geldin ve 3. Ver nefes. Nefes al. Düzleştin. 4. 5. Ver nefes. 6. tekrardayız. Başını içeri sok. Omurganı tavana doğru kabart. Nefes alırken orijinal pozisyonuna geri dön. Son 2 tekrar ver nefes. Yükselt omurganı, esnemeyi hisset. Nefes al. Ve son tekrar. Bir sonraki hareket için ellerini biraz daha birbirine yakın koymanı isteyeceğim. Yine dizlerin rahat fakat bu sefer ayak parmaklarını mindere yerleştirdin. Hareketimiz şu. Çapraz kol ve çapraz bacağı aynı anda kaldırmayı deneyimlemeni isteyeceğim. Ve sonra kontrollü bir şekilde tekrar yerleştireceğiz. Sağ ve sol tarafa 8 tane uygulayacağız. Hareket için hazırlandık. Ellerimiz birbirine yakın, dizlerimiz rahat bir açıklıkta. Tamamen kalça genişliği olmayabilir. Sağ kol ve sol bacak yavaş yavaş aynı anda yükseliyor. Nefesi verdim.
Nefes alırken koydum ve sol kolla sağ bacak aynı anda kalktı. Nefesi verdim ve geldim. Hareket sizi zorlarsa ilk derslerde 4 tekrar ya da 5 tekrar uygulayabilirsiniz. Buyurun başlayalım. Sağ kol sol bacak verdin, nefes yükseldin. Nefes aldın, tekrar kontrollü bir şekilde yerine yerleştirdin. Ve diğer çapraz ver nefes. Nefes al, koydun. Harekete devam. Sağ kol sol bacak verdin nefes ve yerine yerleştirdin. Sol kol sağ bacak verdin nefes ve yerine yerleştirdin. Tekrar. Karnını sıkılı tut. Bel bölgenin aşağı düşmesine izin vermemeye çalış. Geride kalça kasını sık, bacağı geriye doğru iterken. Kolların kulaklarının yanına gelirken dirseğini düz tutmaya çalış. Nefes vererek açıl ve kapa. İki tekrar daha yapacağız. Sağ ve sol. Ver nefes. Egzersizi bitirdikten sonra dizlerimin arasını açtım ve ayaklarımı mindere yatırdım. Kollarım ileride ve kontrollü bir şekilde topuklarıma doğru oturuyorum. Başımı mindere koydum, nefes alıp veriyorum. Bir 30-40 saniye burada beklemeni isteyeceğim. Nefes al ver, rahatla. Bu hareketi dilersen kollarını yana alıp avuç içlerini tavana çevirip bütün omuzlarını ve dirseklerini yer çekimine serbest bırakarak uygulayabilirsin. Kolların ister ileride ister iki yanda. Nefes al ver, biraz rahatla burada, belin esnesin. Bir sonraki hareket için minderde sırt üstü yattık ve tilt yapmanı isteyeceğim. Yani bel boşluğumu tamamen kapattım ve belimi mindere yapıştırdım. Sağ table tap, solu da yanına taşıdım. Dizlerimi 90 derecelik bükülü bir açıya getirdim ve kollarım da yukarıda. Hareketimiz şu. Yine çapraz kol bacak geriye doğru gidiyor. Baş parmağım ve ayaklarımın ucu yere değdi. Ortaya topladım. Nefes verirken diğer çapraz gitti, değdirdim ve ortaya çektim. 8 tekrar yapacağız. Pozisyonumuzu alalım. Tiltini kontrol et. Kolların yukarıda, dirseklerini biraz bük. Sağ bacakla sol kol aynı anda gitti, değdirdim ve ortaya çektim. Nefes verirken diğer çapraz gitti ve ortaya çektim. Ortaya.
Ortaya. Tekrar. Sağ kol, sol bacak ve diğer çapraz. Egzersizi yaparken bir süre sonra bel boşluğun açılmak isteyecektir. Onu kontrol et, tekrar kendini yapıştır ve egzersize devam et. Son 3 tekrarın içindeyiz. Karnını sıkılı tut, belini kontrol altında tut. Sağ ve sol, son tekrar. Önce kollarımızı yana aldık, sağ ayağı indirdik ve sol ayağı indirdik, egzersizi bitirdik. Şimdiki egzersizimiz köprü. Sırt üstü yattık, ayaklar kalça genişliğinde açık, avuç içleri yere bakacak şekilde ellerim iki yanda. Hareketimiz şu. Nefes verirken kalçayı kaldırdım ve yukarıda sıktım. Nefesi alırken yavaş yavaş omurgayı yuvarlayarak kendimi mindere yerleştirdim. Buyurun başlayalım 8 tekrar. Nefesi ver, yüksel, kalçayı sık. Nefes alırken omurgayı yuvarla ve koy. Tekrar ver nefes, yüksel. Nefesi al, kalçayı yerleştir. Dizlerinde bir zorlanma hissediyorsan ayaklarını biraz daha ileri alıp egzersizi tekrar kontrol edebilirsin, deneyebilirsin. Dizlerin rahatsız olduysa yine topuklarının üzerinde hareketi bir yapmayı deneyebilirsin. Bu varyasyonlardan hangisi sana uygunsa egzersizi o şekilde uygulayabilirsin. Nefes alırken omurgayı yerleştir. Nefes verirken yukarı. Son 4 tekrar, ver nefes. Yüksel, kalçayı sık. Ve son tekrarımızı yapıyoruz. Yüksel ve kalçayı yuvarlayıp yerine yerleştirdin. Başka bir harekete geçtik. Bu şekilde yan yatmanızı isteyeceğim. Her iki dizimizi de karnımıza doğru çektik. Sadece üstteki bacakla hareketi uygulayacağız. Egzersizimiz şu. Açtığımda ayak parmaklarım ve dizlerim ayrılacak, topuklarım bitişik kalacak. Bu pozisyonda boynunuzda ağrı hissederseniz kolu komple uzatıp yatarak egzersizi uygulayabilirsiniz. Hazırsanız 8 tekrar başladı. Nefesi vererek yükselttim. Nefesi alarak dizim ve ayak parmaklarım kapandı. Tekrar ver nefes yukarı. 2. Ver nefes. 3. Nefes al koy, ver nefes. 4.
Tekrar. 5. 8 tekrar yapacağız. 6 geldi. 7. Ve son tekrar. Bitirdik. Minderde yön değiştiriyoruz, bacak değiştiriyoruz. Minderde yön değiştirip aynı pozisyonu aldık. Dizlerimizi kendimize doğru çektik. Üstteki elimiz destek için burada. Nefesi verirken yüksel, nefesi alırken kapat. Dizler ve ayak parmakları ayrılıyor. Topuklar bitişik. 4, 6, 7, yüksel, nefes ver ve son. Bir sonraki egzersiz için minderde sırt üstü yattık. Ayaklarımız kalça genişliğinde açık. Avuç içlerimiz mindere bakacak şekilde iki yanda duruyor. Tek bir tane kuralımız var. Belinde tilt yapmanı isteyeceğim ve bel bölgeni tamamen mindere yapıştırmanı isteyeceğim. Karnını egzersiz boyunca kasılı tutacaksın. Ellerimizi yana aldık. Hareketimiz şu. Sağ dizi tabletop'e kadar çektim. Nefes verdim. Bunu koyduktan sonra sol dizi tabletop'e kadar çektim ve nefes verdim. Bir sağ bir sol yapacağız. 8 tekrar, başımız düz. Buyurun başlayalım. Ver nefes. Nefes al koy ve tekrar sol. Koydum. Bir bitti. Ver nefes, sağ çek. Ver nefes, sol çek. Bel boşluğunu kapalı tutmaya çalış. O açılmak isteyecek. Sen karnını sık. Pelvisi içe doğru çevir. Bel boşluğun hep kapalı kalsın. Ver nefes, sol. 5 tekrar kaldı. 3 tekrar daha yapacağız. Sağ çek, karnını sık. Ve sol çek, karnını sık. Bel boşluğunu kapalı tutmayı hatırla. Kontrol mekanizman orada olsun. Ver nefes, çek. Son tekrardayız. Sağ ve sol. Ve bitirdik. Artık ayağa kalktık. Esnemelere geçiyoruz. Sağ adım önde, sol adım geride. Öndeki dizimi hafif büktüm ve kalçamı tam karşıya doğru çevirdim. Arka dizim düz. Sol gerideydi ve sol kolumu yavaşça yukarı doğru kaldırıp hafifçe kendimi geriye doğru verdim. Ama şu değil. Karnım içeride, tilt yaptım ve hafif kendimi geriye verdim. Kalçamın ön tarafı, sol tarafı, pelvisin tam sol ön tarafında esnemeyi hissettim. Nefes al ver, bekle biraz burada.
Esnemesine izin ver. Rahatlasın. Ve bıraktık. Yön değiştiriyoruz. Şimdi sağ geride, sol önde. Öndeki dizim hafif bükülü, arkadaki gergin. İster istemez kalçam açılmak isteyecek. Ben izin vermiyorum ve tam karşıya çeviriyorum. Tilt yaptım. Zaten burada esnemeyi hissettim. Sağ bacak gerideydi. Sağ kolu hafifçe yukarı alıp kasın esnemesi için onu hafif zorladım. Düzenli nefes alıp veriyorum. Burada bekliyorum esnemesi için. Nefes al ver. Bekliyoruz. Dizinde çok zorlanma hissettiysen arka bacakta, gergin bacağında hafif dizini büküp daha çok tilt yapıp kendini geriye alabilirsin. Nefes al ver. Ve yavaşça bıraktık. Bir de bunun diz üstünde yapılanı var. Sağ bacak önde, sol bacak geride. Dizimin üzerindeyim. Yine kalçam dönmek isteyecek. Ben izin vermiyorum. Tam karşıya ve tilt yaptım. Bu pozisyona geldikten sonra hafif öne doğru hamle yapıyorum. Çok küçük ve az önce ayakta yaptığımız aynı yere esniyor. Kendimi burada bekletiyorum. Bir nefes aldım. Nefesi verirken sol bacak gerideydi. Sol kol yukarı ve hafif geriye gitti. Nefes al ver, burada bekle. Eğer istersen nefes alıp geriye açılıp nefes verip tekrar üzerine yüklenebilirsin. Bu şekilde dinamik olarak da bu egzersizi tercih edebilirsin. Nefes al ver, beklemeye devam. Esnemesine izin ver. Ve bıraktık. Yine yön değiştiriyoruz. Sol önde bükülü, sağ geride bükülü. Pelvisi düzelttim ve tilt yaptım, kendime doğru çektim. Hafif öne doğru hamlemi yaptım. Sağ kol yukarıda, sağ bacak gerideydi. Esne, nefes al ver. Biraz burada bekle. Esnemesine ve rahatlamasına izin ver. Açılsın. Ve yavaşça bitirdik. Hazır buradayken bir tane ön bacak kaslarımıza stretching yapalım. Pozisyonumu yine aldım. Gerideki ayak bileğimi tutup kendime doğru çekip vücudumu geriye aldım. Quadriceps esniyor, ön bacak kasım. Vücudumu dikleştirdim. Nefes alıp veriyorum. Biraz da burada bekliyorum.
Kasın esnemesine izin ver. Dizlerin zorlandıysa birazdan aynı hareketi ayakta göstereceğim. İlla minderde yapmak zorunda değilsin. Ayakta da yapabilirsin. Bunu bıraktık ve bacak değiştiriyoruz. Sağı öne attım, sol geride. Geride tuttum ve vücudumu düzelttim. Ön bacak kasım esniyor, bekliyorum. Nefes alıp veriyorum. Dizlerin minderdeyken acı hissettiysen bu hareketi es geçip ayakta olanı uygulayabilirsin. Ve bıraktık. Şimdi ayakta olanı göstereyim. Dengemi sağladım. Tuttum ayak bileğinden ve geriye aldım. Vücudumu dikleştirdim. Dizlerimin her ikisi de yan yana. Ve yine az önce yerde yaptığım gibi quadriceps ön bacak kasım esniyor. Nefes al ver, bekle burada. Bıraktık ve tabii ki bacak değiştireceğiz. Tuttum sol, aldım geriye. Dengemi sağladım. Nefes alıp veriyorum, bekliyorum. Esnesin, açılsın. Ve bacağımı bıraktım. Son bir tane egzersiz için mindere oturduk. Ayaklarımız birbirine yakın ve tam karşıya uzattık. Ayak parmaklarımızı flex yapacağız. Yani şu point, hop biz kendimize çektik, flex yaptık. Öncelikle vücudum dik. Hedefim omurgamı bükmektense karnımı üst bacak kaslarıma yaklaştırmak. Nefes verirken öne doğru gitmeye çalışıyorum ama omurgamı serbest bırakmıyorum. Tutabildiğin son noktadan tutmanı isteyeceğim. Ayak bileklerin, ayak parmakların. Esneklik kişiye özeldir. Belki buralarda kalmışsındır ama arka bacaklarında çok ciddi bir esneme hissediyorsundur. Kendi performansına göre yerini belirle, hareket doğru çıksın. Nefes al ver, burada bekle. Arka bacak kaslarının esnemesine izin ver. Şimdi en son omurgamızı artık dahil ediyoruz. Serbest bırak omurganı ve omurgan bükülsün. Başın kendi dizlerine doğru hamle yapsın. Nefes al ver, biraz da burada bekle. Ve yavaşça kendini açtın. Egzersizlerimizi tamamladık. Eğer belinizde lordotik bir duruş varsa haftada 3 ya da 4 gün bu egzersiz reçetesini uygulayabilirsiniz. Çok geçmiş olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.